Arkadaşlar selamun aleyküm arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle sizinle beraberim. Dostlarım bugün ne yapıyoruz? Evet, Atari'den devam ediyoruz arkadaşlar. Atari'ye bugün ikinci oyunumuz yüklenmiş. İkinci oyuna beraber bakacağız. Elimizden geldiği kadar win almaya çalışacağız ve bu şekilde devam edeceğiz. Gelin bakalım hemen Atari'mizi görelim. Dostlarım şimdi biliyorsunuz daha önce bu Atari'den bahsetmiştim. Bunun içerisinde içerisine eklenebilir ama bir nebze de olsa yakın zamanda olacağını düşünmemiştik. Ama şöyle bir şeyden bahsetmiştim biliyorsunuz. Bunun açıklama videosunda Clash piyasayı üç oyunla beraber çıktığını söylemiştim. Bunlar neydi abi? Hatırlayan arkadaşlar biliyordur ki arkadaşlar Clash, Clash Dash, Clash of Darkness'ti. Yanılmıyorsam öyle bir şey. Bunların yıl aralığı neydi peki? bin dokuz yüz seksen görüyorsunuz Clash, bin dokuz yüz doksan Clash Dash geldi ve iki bin ikide Clash of Darkness olarak gelecek ve üçüncü kısma eklenecek arkadaşlar. Muhtemelen bu da yarın gelir. Şimdi bugün arada birer günle bunu attıysa yarın da o gelir diye düşünüyorum. Şimdi biz bugün sizle beraber Clash Dash'i oynayacağız. Elimizden geldiği kadar güzel şekilde devam ettireceğiz. Gördüğünüz gibi alt kısımda arkadaşlar Games Rec kısmı burada yüz yirmi megabayt yazdığı yazıyor. Yani bunu indirmeniz lazım ama oyun güncelse zaten sıkıntı yaşamayacaksınız. Bazı arkadaşların oyunu mavi ekranda kalabilir. Onun için güncelleme yaptığına emin olsun. Bunu hatırlatmaya yapmak istiyorum. Dilerseniz Clash Dash başlasın arkadaşlar ama alttan bir like atmayı ihmal etmeyin. Bunun yanında günlük olarak Clash of Clans izlemek isteyen arkadaşlar kanala abone olarak kaliteli şekilde içerikler izleyebilirler. Bunun da garantisini size veriyorum. Hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Dilerseniz arkadaşlar oyun başlasın. Dostlarım oyuna girdiğimizde bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Şimdi burada nedir ne değildir bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar hemen şöyle oyun içerisine geldiğiniz kısımda Create kısmına bakıyorsunuz. Burada oyunu yapan firmalar, yani kişiler diyelim, yani firmalar demeyelim. Onların ismini görüyorsunuz. Zaten üç kişilerdi bunlar. Simo, Cookie, bunun yanında Helen. Helen zaten bundan sonra yanılmıyorsam kaçıp gidiyordu ama neyse o konular değil. Şimdi burada gördüğünüz Simon arkadaşımız arkadaşlar şirketi kundakladıktan sonra yirmi beş yıl hapis cezası yemiş. Bunu da hatırlatmak yapmak istiyorum. iki binde içeriye girmiş, iki bin yirmi beşte çıkıyormuş. Yani iki yıl, iki buçuk yıl gibi bir süresi kalmış. Onun hatırlatmasını yapmak istedim. Yani bunları araştırdığım için arkadaşlar aktarmak istedim sizinle. Ve karakter Desing Simo olarak görüyorsunuz. C G olarak kullanmış. Arkadaşlar C G, C G I olarak da kullanır, C G olarak da kullanır. Kanal isminden dolayı da geldiği için biraz açıklamak gereksinimi duydum. Evet, C G zaten bizim sektörle alakalı olduğu için arkadaşlar o arkadaşımızla da meslektaş sayılırız ama tabii ki onda programcılık ve birçok bilgi var. Yani biz o kadar değiliz. Şimdi o arkadaşımızı da eline emeğine sağlık diyelim. Orada C G'yi görünce bir açıklama gereksinimi duydum. Hemen hatırlatmış yapmış olalım. Şurada e, arkadaşlar yön tuşlarını görüyorsunuz ama bunlarla biz müdahale edemiyoruz bilgisayarda. Mouse'la oynamamız lazım. Bir nebze zor arkadaşlar. Gerçek baya baya zor da onu hatırlatma yapmak istedim. Oyun bir nokta seksen olarak görüyorsunuz sürümünü. Zaten bundan sonra bir oyun daha gelecek iki bin ikide. O zaman da oyunu göstereceğim. Şimdi dilerseniz Game Start diyorum ve hemen başlayalım. Barbar'ın gene her zamanki gibi kılıcı düşüyor.
Ve barbarımız yapıştı. O zamanki tipi bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi Clash of Clans zaten bu şekilde değişmişti. Ve burada Tomruk arkadaşlar. Arkadaşlar tom, tokmak pardon tom, tokmak arkadaşlar kılıcı çaldı ama önemli olan şu. Arkadaşlar oyunun içerisinde ne varsa aynısını Clash of Clans'a uyarlamışlar. Yani üstüne bir nebze koymuş değiller. Yani bana öyle geldi. Şimdi uça yani orada kuşatmaya kadar alır mısın? Şimdi Select Raider olarak görüyorsunuz burada. Yani herhangi bir karakter seçmemiz lazım. O zamanlar tabii bu şekilde altı tane karakter var. Yalnız şöyle bir şey aklıma geldi. O zamanlar inşaatçı da mı acaba bir saldırı birimiydi? Şimdi onları içerisine eklemek biraz kafamı bulandırmadı değil. Neyse, olaya şöyle bakmak lazım aslında. Burada gördüğünüz gibi Hog Rider seçtiğinizde domuzla beraber geliyor arkadaşlar. Çok uzun oluyor. Ama ben bu şekilde uzun şeyleri sevmiyorum. Yani okçu olabilir. Veyahut burada P K biraz büyük duruyor ama P K'da olabilir ya. Sevdiğim birimlerden biri. Aa, Wizard çok büyük duruyor ya. <laughs> Hala aynı yani. Valkyrie'ye bir bakalım. Valkyrie de elindeki baltasıyla beraber güzel, kendine yakışır şekilde duruyor. Ama ben burada şansımı Vol burada P K'dan yana kullanacağım arkadaşlar. P K bizimle. P K ile başlayalım. Başımıza neler geldiğini hemen görelim istiyorum. Ve bakalım. Burada arkadaşlar finish çizgisine ulaşmamız lazım. Yani oyunun mantığı tamamen o. Aslında direkt başlamadan bir düşmem gerekiyor arkadaşlar. Bir suyun içine düşeyim. Burada gördüğünüz gibi bebek ejder geliyor, sizi kurtarıyor. Onun da hatırlatmasını yapmak istedim. Direkt oyunun başında da düştüm. Biraz zaman kaybettim ama artık kaçıncı olursak kusurumuza bakmayın. Orada süre kaybetmemem gerekiyordu. Size göstermem lazım gerektiği için abi kendimizi suyun içine attık. Umarım tekrar aynı sıkıntı yaşamayız. Şimdi hemen şurada virajları iyi almanız lazım arkadaşlar. Burada bir de kutular çıktığında onların içinde büyüler var arkadaşlar. O büyüleri alın. Bak adam dondurmaya çarptı, orada dondu. Çarpmamanız lazım onlara. Kutuları alın, içinde büyü çıkartın. Önemli olan noktalardan biri bu. Ama genel olarak oyuna şu şekilde bakmak lazım. Abi o zamanın şartlarıyla sen bu oyunu Atari'de oynar mıydın? Arkadaşlar çok fazla kaliteli oyun vardı. Net söylüyorum. Street Fighter olsun, bunun yanında abi maç oyunları olsun veyahut abi Mustafalı'dır, Snow Bros'tur gibi gibi birçok e, Metal Slug'dur, birçok oyun vardı. Şu an büyü aldım bu arada. Hadi öfke ver. Ulan kalkan ne alaka? Şurada zehire kesinlikle yakalanmamak lazım. Bak burada köşede arkadaşlar tıkanabiliyorsunuz bazen. O arkadaşlar oyunun bug'ı mıdır nedir bilmiyorum ama geçmiyor. Yapacak bir şey yok ona. Neyse şurada bir pav kullanalım. Bak takıldı kaldı. Bu şekilde çok takılacaksınız arkadaşlar. Bak kurtarmaya çalışıyorum, kurtarılmıyor. Yani tabii ki burada aslında mantaliteyi pek de sorgulamaya gerek yok. Yani bu oyunda ne kadar mantık bekliyorsun ki? Yani ne kadar iyi olabilir? Büyüyü de alamadık ama neyse sallıyorum orayı. Şurada duvara çarpma bari abi. Hemen gidelim, birinci turumuzu tamamlıyoruz bu şekilde. Şimdi buraları da bitirdik. Dediğim gibi arkadaşlar o zamanlar çok güzel oyunlar vardı. Yani bu şekilde oyunlar ben oynamazdım şahsen. Ben genelde Mustafalı'dır, e, Snow'dur. Abi oyunlarını tercih ederdim. Ve bu oyun bana o zamanlar hiç çekici gelmezdi bence. bin Yıldırım mı? Oğlum yıldırımı kim attı ya? <laughs> Büyü alsam, bir öfke alsam çok mükemmel olacaktı ya. Şu an abi gerçekten öfkeye çok ihtiyacım. Ya o ne alaka ya? Orada ben niye takıldım? Abi şöyle çıkar mıyız tekrar? Ha. Tekrar çıkalım içeriye. Başta arkadaşlar bir hata yaparsanız devamını toplayamıyorsunuz. Gerçekten öyle bir sıkıntısı var maalesef ki bunun. Yapacak bir şey yok ama şöyle bir öfke ver bana. Ha, öfke güzel. Şu alanda bir öfkemizi kullanalım. Abi gel. Ha. Buradan sonra bir alan daha olacağı için arkadaşlar öfkeyi hemen kullandım. Bir büyülü kısım daha var burada. Bir öfke daha verir misin? Abi çarpma, buza çarpma, buza çarpma. Ha. Bir öfke daha verdi, güzel. Şöyle kendimizi bir virajı alalım abi. Abi güzel. Şöyle öfkeyi basıyorum. Bir büyü daha alıyorum. Tekrar bir öfke verdi. Çok güzel. Abi dön. Bak bak bu köşeler arkadaşlar çok sıkıntılı. Bak duvara takıldı kaldı. Şöyle mezar taşını atlatalım. Bir öfkem var elimde. Çok güzel. Güzel yerde kullanmam lazım ama karakteri kurtarması çok zor arkadaşlar. Yani ah baya baya bir oynayıp arkadaşlar el kondisyonusu geliştirmeniz lazım ama bu oyun için değer mi derseniz yani artık e, keyfiniz bilir. Ben oyunun sonunu getirdim. E, diğer oyunda da biliyorsunuz can yemeden getirmiştim ama yani pek de emek verilir mi? <laughs> Tartışılır arkadaşlar. Oraya bir şey demek istemiyorum. Bak suyun içine düşecek. Müdahale edemiyorsun. Düştü. Bebek ejder kurtar beni. Şöyle bırak beni. Bir de büyü alıyorum. Dondurma. Bunu öndekilerin önüne geçince arkadaşlar kullanacağım ve onları donduracağım. Onun için bekletiyorum. Ve gördüğüm kadarıyla burada barbar... Aa, okçu tek mi gidiyor? Bana mı öyle geldi? Ha tamam. Barbarın sırtındaymış da çok ufak durduğu için gözükmüyor. Bir de şöyle bir şey olabilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani e, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ben tam deneyimleyemedim ama karakterlerin ağırlığıyla beraber koşu, koşuş hızı düşüyor mu? Bilmiyorum ama öyle bir şey olursa çok saçma olur ya gerçi. Şöyle şuradan hemen buzu kullanalım. Bir tane daha büyü almak istiyorum. Ne verdi? Heh, tamam. Abi şuraya. Şu mezar taşlarına değil mi? Ya mezar taşlarına kadar çalar mısın be oyun? Bu arada arkadaşlar müziği duyuyorsunuzdur. Yani genel olarak şunu söylemek istiyorum. Müziği bile ayrıymış o zaman. Şunları bir dondur. Dondurdum arkadakileri arkadaşlar. Bak gene bu duvara geldik. Yallah. Bu duvardan nefret ediyorum. Karakter buraya yapışıyor kalıyor arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum ama çözemedim. Şurayı da hemen geçelim. Hadi abi. Üçüncü tur arkadaşlar. Bu arada son turmuş. Şuradan da çıkalım.
Büyüyü alsaydım iyi olacaktı ama ya o kadar koordine edemiyorsunuz arkadaşlar ya. O kadar koordine edemediğiniz için pek zorunuza gitmiyor yani işin açıkçası. Şimdi bu şekilde oyunu bitiriyoruz. Evet, oyun bu şekilde bitti arkadaşlar. Sağ kısımda gördüğünüz gibi kim ne kadar seviye e, sürede kaçmış vesaire vesaire. Görüyorsunuz Building birinci olmuş, Wizard ikinci, Archer ikinci, Hog Rider dördüncü, P K beşinci, Valkyrie de altıncı olduğunu görüyoruz. Genel liste bu şekilde. Şunu da hatırlatmasını yapmak istiyorum arkadaşlar. Birinci olsanız dahi burada sadece herhangi bir şey eklenerek görmüyorsunuz. Sadece üstte birinci olarak isminizi görüyorsunuz. Ekstrası yok. Gördüğünüz gibi bu arada Tokmak da yanımızdan geçti gitti. <laughs> Onu da görmüş olalım. Yani genel olarak bu oyun da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır diyeceğim ama artık bu oyundan ne kadar keyif alabilirsiniz artık size kalmış bir şey. Diğer oyuncular hala devam etse de biz bu noktada devam edemiyoruz. Continue dediğiniz noktada da zaten sizi oyunun ana sayfasına atıyor arkadaşlar. Genel olarak oyun bu şekildeydi. Umarım iki bin ikide çıkacak olan Clash of Dash yani Darkness güzel oyundur ve onu yarın beraber oynarız diyelim. Bu bölümlük de bu kadar sonlandıralım ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.